Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte hangi konuyu konuşacağız? Tabii ki de Kore Wonu ve Türk lirası arasındaki fark ve Kore Wonu'nun bu kadar bu kadar son, özellikle son yirmi beş yılda, son otuz yılda e, ekonomisinin büyümesi ve Kore Wonu'nun, Kore, Kore parasının değerlenmesi hakkında <laughs> konuşmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü çok değerli paraları. O yüzden arkadaşlar bu konu hakkında sizinle konuşmak istiyorum. Konuşmak istedim. Ben biraz araştırma yaptım bu konu hakkında. bin dokuz yüz altmışta Güney Kore'nin e, arkadaşlar bin dokuz yüz altmıştan beri süregelen bir e, ekonomik e, büyümesi var. bin dokuz yüz altmış yılından itibaren ve Türkiye'ye baktığımızda son yirmi beş yılda Güney Kore wonu gerçekten Türk lirası karşısında gerçekten önemli bir değer kaybettiğini düşünüyorum. Bu karşılaştırmayı diğer, e, bu arada dolarla da yapabilirim, başka paralarla da yapılır, yapabilirim. Hiç fark etmez. Euro ile, sterlinle her türlü yaparım bu arada. Ben, benim sınırım yok. <laughs> Bütün paralarla bu Türk, Türk liramızı, bütün bu Kore wonuyla işte ya da işte daha işte değerli olan Kore wonu olsun, işte euro, dolar olsun, bunlarla çekiştirebiliriz, <laughs> konuşabiliriz bu konuları. <laughs> Benim düşünceme göre. Evet arkadaşlar, ben araştırma yaptım. Kore'nin işte bin dokuz yüz altmıştan beri işte büyüyen bir ekonomisi var. Biliyorsunuz zaten hepinizin bildiği gibi bin dokuz yüz altmış yılından beri büyüyen bir ekonomisi var. E, reklam değil arkadaşlar. Hyundai, L G, işte, e, otomotiv markası olarak çıkarttıkları markalar, otomotiv olarak, telefon olarak, ekonomi olarak, elektronik olarak, otomotiv olarak, genel olarak bir yükselme ve büyüme görüyorsunuz Kore'de arkadaşlar. bin dokuz yüz altmıştan beri süregelen ve tarihine baktığımda bana, e, gerçekten çok ilginç şeyler söylediler. Yani Kore normalde çok, e, benim hani çevreden de duyumuma göre, Kore'den de ayrıca Kore'de de, e, birilerinden aldığım bilgiye göre Kore gerçekten eskiden çok böyle, e, nasıl desem, yani yemek bulmadıkları zamanlar falan bile olmuş yani eski tarihe bakıldığında hani çok çok kötü tarihlerden geçmiş, çok kötü şeylerden geçmişler yani. Bu bence bütün ülkelerin eski, e, bakıldığında, e, bütün ülkelerin eski, e, zamanına bakıldığında böyle şeyler yaşanmıştır illaki diye düşünüyorum. O yüzden bu konuyu atlıyorum. bin dokuz yüz altmıştan beri işte dediğim gibi böyle büyük otomotiv olsun, telefon olsun, başka şeyler olsun bir dünya markası haline geldiler. Zaten biliyorsunuz Samsung telefonu çıktı ve Samsung bir dünya markası haline geldi arkadaşlar. Zaten onu biliyorsunuz. Benim mesela bu yaşıma kadar kullandığım telefon Samsung'tu ve ben bir iPhone'a geçiş yaptım. Anlatabiliyor muyum size? <laughs> Yani mesela Yani şu ana kadar kullandığım telefon Kore, Kore'ye ait bir telefondu. Yani Kore'de çıkarttığı bir markaydı. Ve bunlar ve bunun devamında dış ticaret çok fazla ve döviz filan alım, alım satım filan Kore'de özellikle. Ve yabancıların, özellikle bu uluslararası yabancıların Kore'nin ekonomisine ve Kore'ye yatırım konusunda güvenmeleri de Kore'nin parasını çok artırıyor. Şu anda Kore Türk lirası, yani bir Kore wonu arkadaşlar otuz üç T L oldu. Ben üç aylık gittiğimde otuz T L'ydi. yirmi dokuz nokta bir şey bir şeydi. Şu anda otuz üç T L'ye çıktı ve euroya ulaşacak, dolara ulaşacak herhalde, öyle gözüküyor. Şu Kore wonu Türk lirasına göre. Yani <laughs> gittikçe artıyor arkadaşlar. <laughs> Keşke biz de birazcık artsak diye düşünüyorum. Umarım artarız. Türk lirası da çok fazla artar. Evet, e, şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kore wonu dediğim gibi şu anda baktığımda bir Kore wonu otuz üç T L'ye eşit. Yani bizim bir T L'miz gibi düşünebilirsiniz. Yani bizim bir T L'miz otuz üç Kore wonu gibi düşünebilirsiniz ama öyle değil tabii ki de, otuz üç Kore wonu değil yani. Onların işte bizim bir T L'miz öyle bir şey olsa mesela o çok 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 yüksek bir para olur zaten Kore wonuna göre ama bir Kore wonu arkadaşlar, bir Kore wonu otuz üç T L olmuş <laughs> arkadaşlar. Ben mesela ilk Kore'ye gittiğimde bu yılın, e, Ocak, Ocak ayının sonunda Kore'ye gittiğimde bir Kore wonu yirmi beş T L'ydi arkadaşlar. Ve yazın gittiğimde beş T L artmış. Bak beş T L. O beş T L, e, hiç az değil arkadaşlar. Bak gerçekten hiç az olduğunu düşünmüyorum. Niye diye sorarsanız çünkü, e, beş T L, yani bu beş T L dediğimiz şey yani yirmi beş T L değil bir Kore wonu. O mesela otuz T L oldu. Arada beş T L fark var ya mesela. Çok basit bir işlem yapıyorum bak. beş T L aradaki fark hiç basit değil aslında. beş T L bana göre hiç basit değil ve Güney Kore ekonomisi olsun, işte bu otomotiv markası telefon çıkartması, K-pop zaten bir küresel bir şey zaten. Tamamen bir fırtına gibi bir şey düşünebilirsiniz. Sizleri ve işte bu K-pop kültürü ve özellikle bu cilt bakımı ve cilt, bak-, cilt bakımı ve makyaj ürünleri vesaire, bunlar da çok fazla Kore'yi ünlendiren ve Kore'nin değerini çok fazla arttıran şeyler. E, cilt bakımı olsun, makyaj olsun. Bir zaten skin care biliyorsunuz ve K, K-pop, K skincare, K-drama, K, e, K-makeup mesela, K-makeup. Yani bunu bir dünya markası haline getiren. Makyaja baktığınızda aslında makyaj da uluslararası bir kullanım, yani kadınlar arasında. Erkekler de kullanıyor, sadece kadınlar da değil. Bu arada bakıldığında ama artık öyle bir şey olmuş ki bu makyaj veya cilt bakımı denildiğinde direkt gözler Kore'de ve müzik denildiğinde direkt gözler Kore'de oluyor. Biliyorsunuz arkadaşlar zaten bunları.
İşte bu, bu <coughs> bütün bu sebepler ve ekonomik büyüme zaten e, uluslararası insanların Kore'ye güveni, yatırım konusundaki güveni de çok fazla. Çok fazla Kore'nin ekonomisini arttırıp parasını değerlendiren sebeplerden birisi arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar e, işte dediğim gibi K-pop, K-pop'ta çok fazla e, gerçekten para akışı var. Para gidiş gelişi falan var. Öyle söyleyeyim. K-pop kültüründe ve K-pop'ta zaten çok fazla bir, yani aklınızın ucuna gelmeyecek kadar çok fazla bir para düşünebilirsiniz yani. Benim gördüğüm. Ve bu e, Hyundai, L G bunlarda da çok fazla bir dış ülkelere işte yatırım olarak, verme alma olarak çok fazla bu durumlar vesaire bir ego demeyeyim de hani bir artış <laughs> sağlıyor Kore Won'unda, anlatabiliyor muyum? Ego da demeyeyim yani. Bir artış sağlıyor Kore Won'unda ve bu diğer ülkelerdeki paraların, paraların karşısında Kore Won'unu arttırıyor mesela. Bakıldığında Türk lirasıyla da karşılaştım. Türk lirası şu anda e, işte bir Kore Won'u otuz üç T L. Biz otuz üç T L'ye Türkiye'de bakıldığında arkadaşlar bir otuz üç T L'ye su alabilirsin ya da bir çikolata alabilirsin. İkisinden birisini alabilirsin. Tam fiyatları bilmiyorum ama ya bir çikolata alabilirsin ya bir cips alabilirsin otuz üç T L'ye yani şeyde Türkiye'de arkadaşlar. Kore'de de hemen hemen bu aynı gibi ama mesela cipsi beş bin won, mesela yüz elli T L. Mesela otuz üç T L'ye cipsi alırken Türkiye'de, e, Kore'ye gittiğinde yüz elli T L'ye cipsi alırsan oradaki farkı görebilir misiniz bilmiyorum. Oradaki fark zaten görülmüş olur normal olarak. Yani, e, umarım Türk lirası artar ve, e, biz de bir dev olabiliriz. Marka devi ya da işte bir dev olabiliriz dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde. Kore'nin işte artan bu, e, işte Kore Won'unun değerlenmesi ve işte dediğim gibi bu ekonomik yatırımlar vesaire, ekonomik olarak kalkınması falan gördüğünüz gibi iki binden beri yani yirmi beş yıldır araştırmama göre de Kore Wonu karşısında Türk lirası hep değer kaybetmiş arkadaşlar. Bu da, e, Kore'nin ne kadar başarılı ve ne kadar ileriye dönük, e, olduğunu gösteriyor ama yine diğer videolarda bahsettiğim gibi doğum oranları düşük Kore'de arkadaşlar. Bu da çok kötü bir etki. Çünkü çocuk doğurmazsan kim çalışacak? Yani hayalet falan mı çalışacak? Kim yapacak yani bir iş yaparsa? Mesela bazıları tabii çocuk doğuruyor ama bazıları, çoğu kişi doğurmuyor. Mesela doğum oranları da çok düşük olduğu için Kore'de bakıldığında yani çoğu kişi çalışıyor arkadaşlar. Full çalışıyor. Tamamen para kazanayım ve işime gücüme odaklanayım. Şu anda zaten Türkiye'de de doğum oranları düştü. Bunu da biliyorsunuzdur belki ama Kore'de mesela çok çok düşük zaten. O da mesela çocuk doğurmazsan, mesela sen Ayşe, Ahmet, Mehmet, Fatma, şu bu. Mesela birisi çocuk yapmazsa o zaman kim çalışacak mesela? Kim ülkeyi kalkındıracak? Bu da soru işaretleri <laughs> arasında bence. Çünkü evlenmezseniz, e, Evlenme durumu olmazsa Kore'de tabii ki de bakıldığında hiçbir şekilde e, çalışacak birisi kalmaz o zaman. Evet, ben evlenmeyeyim. Bir kişi evlenmiyor düşünsün. Bir kişi evleniyor düşünsün. Bir kişi mi sadece o zaman çalışacak çocuğu? Bu da çok e, çalışmayı destekleyen kişiler için de bir tehlike olduğunu düşünüyorum genel olarak. Bu şekilde arkadaşlar, benim düşüncelerim tamamen böyle ve araştırmalarım da bu yönde. Genel olarak başka e, size söylemek istediğim başka şeyler de var. Ne, ne mesela Kore parasını değerlendiren durumları zaten genel olarak süzgeçten geçirdik. Ama tabii ki söylemediğimiz çok fazla şey var. Hani e, aklıma çok fazla gelmiyor. Genel olarak böyle bir, yani tam içini bilmemiz gerekiyor ki bir şeyler konuşalım yani. Tam olarak içini bilmediğimiz için banka vesaire o tarz nasıl işliyor hiç bilmiyorum. O yüzden Kore Wonu değerli arkadaşlar <laughs> kısacası. Karşılaştırdığımda da umarım Türk lirası da değerlenir bir gün diye düşünüyorum. Çok çok buna inanıyorum arkadaşlar. O zaman videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.